Ben Sinan Birinci, Trabzon'un Akçaabat ilçesinden bu Şanlıurfa Siverek işte Çıkrık Köyü'ne öğretmen olarak atandım. 2012 yılının Şubat ayında atamam gerçekleşti buraya. Buraya geldiğimde köyümüzün, işte köylülerin, burada öğretmen arkadaşlarım bize yaklaşımı çok güzeldi. Allah razı olsun, ilgilendiler. Yalnız işte okulun fiziki şartları biraz böyle olumsuz, yani eksiklerimiz vardı. İşte ilk önce okulumuzun dışından başladık, dış sıvasından eksik olan yerleri tamir ettik. Daha sonra okulun dış boyasını tamamladık. İşte bahçe düzenlemeleri, ağaç dikimi, çevre düzenlemelerini tamamladıktan sonra işte okulumuzun iç kısmına geçtik. Sınıfların boyasından, işte çatının tamiratından, işte öğretmen odası, müdür odasının tamiratından işlerimizi bu şekilde hallettik. Okul boyasını, biz okulu boyamaya karar verdiğimiz zaman boyayla uğraşan insanlar bize çok büyük meblağlar istediler. Biz de bunun altından kalkamayacağımız için kendimiz yapmaya karar verdik. Sağ olsun Milli Eğitim Müdürümüzün büyük desteği oldu bize bu konuda. İşte bize yardımcı oldu boya konusunda. Biz de işte mesaiden arta kalan zamanlarda gece geç saatlere kadar hafta sonları okulun boyasını bu şekilde tamamlamış olduk. Özellikle dış boyasını. İşte iç kısmını da ders bitiminde okuldan sonra işte saat ışıklar yakarak gece boyayı tamamlıyoruz, iç boyasını.
Nerede öğrendiniz?
Boya işini öğretmenliğe başlamadan önce daha önce sivil hayatımda yapıyordum. Şimdi okula geldik, işte buraya başladıktan sonra da okulumuza faydalı olmak için işte sınıflarımızı boyuyoruz. İhtiyaçlarımızı bu şekilde gideriyoruz, kendi ihtiyaçlarımızı. Kimseye muhtaç olmuyoruz. Burası daha önce böyle harabe bir haldeydi, çakıllıktı, taşlıktı. Burayı topraklandırdık, çimlendirdik, işte ağaçlarını diktik, fidanları. Aynı zamanda işte köydeki vatandaşlara da, insanlara da bu ağaçlardan dağıtıyoruz. İşte onlara örnek oluyoruz. İşte buranın böyle bakımıyla ilgileniyoruz. Burası bizim için vakit geçiriyoruz yani.
Ben bu köyün velisiyim. Bizim geçen senelerdeki bizim hocalarımız gelip buradan hiç çalışma yapmıyorlardı. Bizim Allah razı olsun, bizim diğer hocalarımız, bu sene atama olan hocalarımız çok şifa geldiler. Okulu boyadılar, işi, onarım, ağaçlar, bahçe, bir de çocuk parkı yaptılar. Bize bu odunlarımızı öncedeki yerde bırakıyorduk. Çünkü ıslanıyorlardı, yanmıyorlardı sobalar. Kendi imkanlarıyla bize çalışmayla bizim bu odunluk kömürlük yaptılar. Oyayıp mesela bu okulumuzu boyattılar. İçi, dışı. Yani her masrafı her yere koşuyorlar. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim hocalarımıza. Aynen.